Vaid et Magnus siis pealkirjastad ära
Şimdi e, biliyorsunuz Avrupa'ya ve bir NATO ülkesine ilk satışımız Macaristan'la birlikte oldu. E, daha sonra e, Nurol Makina İngiltere'yi e, kurduk ve e, orada da e, yine Avrupa'ya açılma konusunda çok ciddi e, planlarımız var, stratejik planlarımız var. Estonya bizim e, iki yıl e, boyunca neredeyse e, takip ettiğimiz bir işti. E, Kullanıcıyla ve tedarik makamıyla e, her aşamada çok sıkı e, karşılıklı güven çerçevesi içinde e, çalışarak e, aracımızın da üstün performansı e, ve e, fiyat avantajıyla böyle bir noktaya geldik. Bu yüzden burada olmaktan e, Sayın Bakanımızın